Ah, çok da genç. Allah rahmet eylesin Figen Hanım. Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun Neriman Hanımcığım.
Trafik kazası dediler ama nasıl olmuş ki?
Arabanın kontrolünü kaybetmiş. <clears throat> Ağaca çarpmış işte.
Allah sabır versin eşine çocuğuna.
Amin.
Müsaadenizle.
Metin Bey'i de görüp bir başsağlığı dileseydik.
Evet, nerede abim yenge?
Ya Metin Biricik'le ilgileniyordu ama.
O zaman bize müsaade. Tekrar başınız sağ olsun Figen Hanım.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Sağ olun.
Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Aras, sen bir dur. Reyhan, Metin çıkmadı mı daha odasından?
Çıkmadı Figen abla.
Senden rica etsem Metin'i getirir misin? Bak insanlar ona başsağlığı dilemek için geliyorlar.
Ya anladığım kadarıyla o pek gelmek istemiyor. Zorlamasak mı? Biz görüşüyoruz zaten insanlarla.
Tamam ama olmaz ki böyle bir şey. Yani biz hepimiz perişanız. Ya insanlar başsağlığı dilemeye geliyorlar. Yani bizim öyle bir görüntü vermememiz lazım.
Tamam ben sorarım gene de ama vallahi istemezse de zorlayamam. Tamam mı?
Aras.
Hı. Ne oldu?
Aslında abin bu hafta ilgilenecekti ama durumları biliyorsun işte. Onun için sana ihtiyacım var.
Tamam anne söyle.
Dubai'deki şube açılışına gitmen lazım. Hatta şimdi hemen gidersen çok iyi olur.
Anne şu an sırası değil. Yani birkaç gün beklesin Dubai. Yani Aslı'yı şu halde bırakamam ben şu an.
Oğlum çok önemli insanlar gelecek. O kadar hazırlık yapıldı. Yani bizden birinin orada olması lazım. Ben mi gideyim bu halimle? Abin gitmeye kalkarsan gitmezsen eğer. Biriciği falan yalnız mı bıraksın? Hem git birkaç gün görün orada.
Anne sen uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun beni?
Aşk olsun oğlum. Abin için istiyorum.
Tamam bak 2 günden fazla kalmam. Tamam mı? Ya Aslı'yı böyle bırakamam. Tamam.
Tamam direkt söylesene. Allah Allah. İyi tamam hadi. Tamam hadi bay bay.
Kiminle konuşuyordun?
Sezinle.
Sezinle. Yani içeride telefonun çaldı, acil bir şekilde kalktın Sezinle konuşmak için bana pek öyle gelmiyor.
Nasıl yani? Neye inanmadın şu anda? Yalan mı söylüyorum?
Bilmem.
Ne yapıyorsun? Oldu mu Aras? İnandın mı şu anda? Ya ben Serkan'la konuşsam neden sana söylemeyeyim? Niye yalan söyleyeyim sana?
Hayatımı tehlikeye atmamak için daha önce de yaptın. Öyle hani tek başına hareket ediyorsun ya.
Öyle bir şey yapmıyorum Aras. Neden gözün sürekli üstümde?
Çünkü gözüm üzerinde. Ne yaptığını bilmiyorum, benden uzak duruyorsun. Ne yaşadığını nereden bilebilirim?
Senden uzak durduğum falan yok. Ama sana böyle hissettirdiysem özür dilerim.
Neyse. Annem Dubai'ye gitmemi istiyor iş için.
Öyle mi? Ne kadar kalacaksın?
Birkaç gün.
Ya ne kadar kalman gerekiyorsa o kadar kal bence.
İşte tam da bahsettiğim şey bu. Yani gerçekten gitmemi istiyorsun ve sanki hiç geri dönmememi istiyorsun.
Aras öyle bir şey olur mu ya? Ailen için doğru olan neyse onu yapmanı istiyorum sadece, o kadar.
Ya o herifle olanlardan sonra söylediklerimden dolayı mı böyle davranıyorsun? Yani beni eskisi gibi görmüyor musun?
Hayır alak. Saçmalama. Görüyorum tabii ki de. Ne zaman gideceksin?
Evet.
<clears throat> O zaman hemen hazırlanman gerekecek. Annemler gelecekti, ben bir onlara bakayım. Sen gitmeden seni görürüm değil mi?
Aynen. Hı hı.
Teşekkür ederim. Ya Aras'ı gitmeye ikna ettiğiniz için.
Neden böyle bir şey istedin Aslı? Ne yapacaksın?
Size bir söz verdim Figen Hanım. Onu tutacağım.
Evet, ne istiyorsun?
Dinle beni. Aras'ın peşine düşme. Evleneceğiz. Yani verdiğim söz geçerli. Ama kimse bilmeyecek. Tamam mı? Ne Aras, ne Reyhan Hanım. Hiç kimse bilmeyecek.
Siz haklıydınız. Karanlığı bu eve ben getirdim. Ama düzelteceğim. Aras'ı kaybetmenize izin vermeyeceğim. Bunun için sizin yardımınıza ihtiyacım var. Aras'ı birkaç günlüğüne uzaklaştırabilir misiniz? Çünkü bu yaptığım şeyi öğrenirse izin vermeyecek bana. Zaten gözü sürekli benim üstümde. Benim buna bakmam lazım. Alo.
Geçen gün verdiğin sözün arkasında durma vakti geldi Aslı'cığım. Yarın nikah var. Bugün sağlık raporlarını halletmek zorundayız. Sakın beni cenaze menaze diye oyalamaya kalkma. Çık şimdi evden.
Seni oyalamıyorum Serkan. Ne dediysen o. Biricik. Ne işin var senin burada?
Hiç.
Hadi gel içeri geçelim. Babaannen de orada, baban da gelir.
Aslı, ben onların hiçbirini görmek istemiyorum. Mahvettiler annemi. Ezdiler onu, psikolojisini bozdular. Babaannem onu herkesin içine tokat attı biliyor musun? Babamla zaten araları... O gün kavga etmişlerdi biliyor musun onlar? Annem çıktı. Bütün gün, bütün gün ona ulaşmaya çalıştım ama o meğerse...
Çok üzgünüm gerçekten.
Aslı ben bu evde durmak istemiyorum daha fazla.
Hayır öyle deme Biricik. Bak, ailen senin üstüne titriyor. Babaannene, babana kızgınsın anlıyorum. Ben varım. Ben sen üzülme diye her şeyi yaparım. Sezinle Murat da geliyor birazdan. Biz senin yanındayız Biricik. Sen yalnız değilsin.
Çok sağ ol Aslı.
Çok sağ ol.
Ya eğer biz burada olamazsak da Emre Hanım var. Hiç merak etme, tamam mı?
Bana lütfen yengemden bahsetme, tamam mı?
Niye? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Saf kızım benim. Senin o Pollyanna gibi yaşadığın dünyanı şaşırtacak bir şey daha söyleyeyim mi? Baban hep Reyhan'a aşıktı.
Boş ver aslında. Ben biraz yalnız kalacağım, tamam.
Biricik bak gitme, gel konuşuyoruz.
Gelmek üzereyiz.